Ben alım yaban çiçeğim, ben alım aşkım gerçeğim, ben alım.
Sansarlığın adresi Sansar TV'ye hoş geldiniz dostlar. Ben Kubilay. Yanımda Arda Baba var. Onunla birlikte bugün Nemrut vs atacağız. Hoş geldin Arda, nasılsın?
Sen nasılsın?
Ya ben de iyiyim. F5'er. Dostlar, Zula videoların etkileşimi çok düştü. Yani cidden bu isteyen kitleyi yani açıkçası biraz dargınım. Ya şu etkileşimi biraz yükseltin. Eğer devamının da gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, bugün 6. video çekiş denememiz. Artık yoruldum. Boğazım ağrıyor. Arda beni trollemekten bıkmadı. Ben Arda'ya bağırmaktan bıkmadım. Bilmiyorum. İnşallah bu videoda yani paylaşılmışsa demek ki çöpe gitmemiştir. Evet, Arda ilk kanı aldı. Ciu, bakalım bakalım. Uuu, fena. Arda la 45 yer olmuşsun oğlum, helal.
Evet.
Vay vay vay. Bir bombaya gelir misin? Abicim. Nasıl kaçırırım ben?
Ha.
Çok güzel. Nerede doğdum? Burada. Güzel. Bir bomba salladı. Kel kardeşimiz. Ya oğlum MPT ne lan?
Yanlışlıkla çektim ha, yoksa çekmezdim. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu bu.
Aga rushlasam bile MPT falan çekmek yok anasını satayım. Şuna bak. Kışkırtma videosu çekiyor sanki bana çakal.
Arkadaşlar ben yani trolledim ama bunu yanlışlıkla çektim.
Umarım yanlışlıkladır. Ya sen şimdi M90 çarı senin mermisi bitti. Lan! Sen de M90 çarı mermisi kaç lan öyle? Hayvan gibi sıkıyorsun.
Bir şey istemiyorum ama ben de sonuçları. Zorunlu tutuyorum seni. Ah be. Ara göte vuruyor arkadaşlar ya. Full power.
Ne demişler? Eşeğin ağzına bal sürmüşler. Buna bal tatsız demiştir. Bunu da yeni buldum.
Alaka.
İnşallah atasözleri, deyimler kitabına eklerler.
Alaka arkadaşlar.
Ay yanlışlıkla avuk çekiyordum, az kalsın. Güzel.
OVP.
Şehri var desen.
PT Online.
Şimdi başlayayım oynamaya. Fazla el verdik.
Yani.
Lan nasıl gitmez o?
O zaman. Nasıl ya? Nasıl ölmedin oğlum? Çok güzel bomba attım.
Lan tabanca çekmiş ya çakal. Dümbük.
Aman.
Nişancı vs görüyor musun?
Arkadaşlar hani biz tokatçıyız ya, tokatlıyoruz. Osman tokadım da var. Tek gelse ağzına düşürürüm. Yani tokatı yüzüne, şamarı vururum yüzüne.
Aga.
Atlamak yok. Vuramıyorum, kolsuz. Kolsuzlaştım. Kolsuzlaştım gibi. 93 yarım mermisi bitti.
Neyse çok iyi M93 mermisi bitmişse ben senin için hayvan gibi dalarım. Hadi Arda'nın artı 0 karıyla oynayacağım beyler. Arda karınla oynayacağım bugün, düşüncelerin ne?
Allah beni öldüremeyeceksin karımla.
Değişik. Dediği an ölmesi var ya. <laughs> Aslında bu susturucunun sesi güzel ha.
<laughs>
Trink yapıyor ya.
Sevmiyorum onu ya.
Ben seviyorum abi aslında bu susturucu Quantum'dan daha güzel bana göre.
Karım daha mı güzel?
Cidden yani Quantum'dan daha güzel.
Delirmiş arkadaşlar bu. Delirmiş delirmiş Kubilay'ı akıl hastanesine götürün.
Ben Quantum hastası olmadığım için. Oo, bombaya oturduk.
Ölmezsin lan. Lan canım nasıl 42?
Neyse şu farkı kapatayım 2 dakikada ben.
Hile var ya. Lan. Yeter. Yeter verdik ya seninle. Kötü yere yakalandım. Abi. Kara artı 6 biliyor lan sende. Nasıl artı 6 basın? Ha doğru, sen hesaplar takas ettiniz değil mi?
Artı 6 basılıydı zaten. Ne?
Hesaplar takas etmiştiniz değil mi? Unutmuşum.
Aynen.
Neredesin? Aa, lan oğlum ya.
<laughs> Ayı zıplıyordu.
Yani orada güzel bir vuruş yapacaktım ben sen. Değil misin? Öyle bu bombayı ölür müsün? Lan nasıl yaslaram o bombaya? Oo, uzun shot.
Oh, fena.
Görün seni. Shot.
Güzel vuruş. Ya ben vuruşun hakkını veren adamım abicim. Vuruş güzeldi. Lan ne oğlum, ben senin diğer taraftan çıkacağını sanıyordum.
Evet, üçlü kombamızı yaptık.
Ve öldün.
Hep arkadan vuruyor kızlar, hep arkadan vuruyor. Hep sırtımızdan vuruyor. Buraya bir kurumuş boğazım koy. Kurumuş boğazımı bekliyorlar yol ağzım.
Ya tövbe ne ya.
<laughs> Ama güzel değil miydi lan?
Sanki TikTok videosu çekiyoruz anasını satayım.
Oo.
Attım bomba ölseydim var ya çok ağlardım ha.
Arda'yı ağlatmak için bombayı öldürelim o zaman. Tamam, 6 tane el verdim ben şimdi bu çocuğa.
Arkadaşlar
6 fark verdim. Daha başlayayım oynamaya. 1
bence de yani. Oo başladı. Ha sayılan bir bir diye sayıyorlar. Şimdi bakın. Şimdi hevesini kutuda bırakacağım. İzleyin.
1
İzleyin ve görün arkadaşlar. Gördüm.
1. Daha 1'deyiz hala. 1
1 0.
2
Lan! Lan 2.
2
Hakikaten yapıyorsun bu sporu Kubilay. İşte bak heves nasıl kursağında bırakılır challenge.
2 1 2. Aa!
Süper.
Daha şimdi yo, o yanlış oldu.
Ben de bir tane ikili combo yapayım mı? Farkını altıya çıksın değil mi Kubilay? 6 tane 6-0 öndeyiz sayayım bunu. Çünkü 6 tane. Aa, gördüm. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Ama Kubilay diyor ki hayırdır lan sen diyor resmen.
Evet.
Şu an neredesin kanka? Sana bir güzel bir bomba atacağım. Söyle bana yerini. Bana yerini söyler misin? Oo, oraya da çıkarmış benim aslan parçam. Gördüm seni.
Abi yenilememem lazım ya.
Beni göremedim mi orada?
Benim yenilmemem lazım bu videoda.
Dedi ki ben Nemrut'ta iyiyim. Dedim o zaman gel.
Benim sözüm vardır.
Tamam ve şu an geliyorum.
Cihaz yapan derviş naneyi yermiş.
Arkadaşlar bir de comeback atıyor bana. Bir de comeback atıyor. Comeback mi geliyor acaba? Comeback gelirse ağlarım.
Arda'yı ağlatmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Comeback gelemez. Lan hayır, comeback gelecek. Comeback gelemez.
İşte bu.
Comeback yapamam. Comeback yapamam. Yok hayır. Kusura bakma Kubilay. Lan comeback geliyor.
Üzgünüm. Sabrettik, muradımıza erdik desek daha iyi olur. Fena bir bomba.
Yok ya.
Uy.
Comeback gelemez ya. Yes be.
Abi. Neyse bir şey olmaz. Farkı 2'ye kadar düşürdük orada. Daha uzaktan da bir şeyler yaparız. Ve yapmak zorundayız.
Abi deli olacağım ya. Vallahi deli olacağım abi. 1 dakika 27 saniye kaldı.
Arkadaşlar çok sinirlendi. Arkadaşlar Kubilay çok sinirlendi. Göremiyorum seni. Aa, ah, tamam girdim.
İntikam.
Lan nasıl?
Hadi.
Bir santimle kurtardın kendini. Bir saniyesi geç bassaydın var ya ölmüştün şu an ha.
Yani şarjör de değiştirmemiş amına koyayım. Çok güzel, hadi.
Nasıl ya? Abi M93 çok berbat bir silah ya.
Hadi. Nerede doğdun? İyi, diğer tarafta doğdun. Aa, kaçtı abi. Çok botum.
Yes be!
Abi gitti ya, maç gitti abi. Vallahi maç gitti be.
İntikam.
Aa!
Aga çok piyasaya gidiyor, benim almam lazım.
Can Doruk'ta.
Ananı avradını sikim ya.
Heyecan dorukta.
Vallahi söveceğim abi en sonunda.
<laughs> Arkadaşlar oyuna sevdi Kubilay. Oğlum oyuna niye seviyorsun?
Böyle onun götünü sikeceğim abi. Vallahi söveceğim ya şimdi. Rezil rüsva olacağız anasını satayım.
Doğdum doğdum doğdum.
Lan. Bir daha göster. Ananı ama ya.
Be.
Ananın oha ya.
Arkadaşlar ben Nemrut'ta yedim Kubilay'ı. Yani bunu tarihe yazın.
Aga yani 1-2 farkla.
Dedi ben Nemrut'ta yok şöyleyim. Yok ben Nemrut'ta böyleyim.
Maçı kaybetti.
Dedim o zaman gel.
Evet dostlar. Büyük bir hüzünle videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Tebrikler lan, helal lan. Bala göte bir şeyler yaptı.
Eline sağlık. Arkadaşlar yani
Ama son dakika cidden çok delirdim böyle, çok fazla benim konsantrasyonum bozuldu böyle sinirden. Yapacağım hiçbir şey yok dostlar. Tebrikler Arda.
eline sağlık kardeş.
O zaman Sansar TV'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.
Ben alım yaban çiçeğim, ben alım aşkım gerçeğim, ben alım.